Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Google Arama Motoru optimizasyonlarından bahsedeceğiz. Arama motoru optimizasyonlarının temelleri: <clears throat> özgün ve doğru sayfa başlıkları oluşturmak, tanım, meta etiketlerinden faydalanmak gerekiyor. Burada özgün ve doğru sayfa başlıklarını oluşturmaktan kasıt, sayfa başlıkları Google sayfalarımızı indekslerken ilk olarak sayfa başlıklarına bakıyor arkadaşlar. Google'un arama listelerinde eğer aradığımız kelime sayfalarda da sayfa başlıklarında ve içerikte varsa sayfa başlıklarını da U R L'in altında belirtiyor arkadaşlar. Tanım meta etiketinde de burada da sayfa içerikleri ve sayfa başlıklarını meta etiketlerine de yazarsak arama motoru optimizasyonlarında ilk sıralarda gelebiliriz arkadaşlar. Yani site yapısının geliştirilmesi. Site yapısının geliştirilmesinde U R L'lerimizin yapısını geliştirmemiz gerekiyor. Yani Rewrite U R L gibi çeşitli araçlar kullanarak sayfanın başlığını U R L'imizde verebiliriz arkadaşlar. Eğer verirsek U R L'imizi, Google sonuçta U R L'lere de baktığı için aradığımız metinleri, Google, Google'da aranan metinleri sayfa U R L'lerinde bularak ilk sıralara getirebilir arkadaşlar. Sitemizde gezinmemizi kolaylaştırmamız gerekiyor. Burada da çok karmaşık iç içe sayfalardan kaçınmamız gerekiyor. Her şeyin ana sayfadan bir şekilde ulaşılmasını sağlamamız gerekiyor. Hmm, İçerik optimizasyonu, kaliteli içerik ve hizmetler sunmamız gerekiyor. Daha iyi bağlantılı metinler eklememiz gerekiyor. Görsel kullanımını optimize etmemiz gerekiyor. Uygun başlık biçimlendirmesi ve etiketlerini seçmemiz gerekiyor. Burada da kullandığımız başlıkları kesinlikle H T M L başlık tagleri arasında kullanmamız gerekiyor. Google bunlara da çok dikkat ediyor. Kaliteli içerik ve hizmetten kastımız ise kullandığımız içerik, e, uyumlu olması gerekiyor. Yani başlıkla içerik birbirine uyumlu olması gerekiyor ve burada, e, içerikte kullanmamız gereken kelimeleri seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer Google'da çok aranan bir kelime ve bütün sitelerde kullanılan bir kelime ise sitemizde kullanmaktan kaçınmalıyız arkadaşlar. Çünkü, e, çok sonraları gelir yani sitemiz sıralamada. Site yapısının geliştirilmesi. <clears throat> Bunu anlatmıştık. Arama motorlarının <clears throat> sitemizi taramasını sağlamak gerekiyor. Bunun için çeşitli yöntemler var. İlk olarak robots nokta T X T dosyasının, e, sitemizde olması, bulundurulması gerekiyor arkadaşlar. Bunu en dış root'a atıyoruz sitemizin olduğu host'ta. En dış root'a atmamız gerekiyor. E, bunun içinde de izinleri yazmamız gerekiyor arkadaşlar. E, sonra bağlantılarda rel no follow özelliğini kullanması gerekiyor. Burada da <clears throat> no follow özelliği izinle alakalı arkadaşlar.
Sonra mobil telefonlar için arama motoru optimizasyonu. Burada da sitemiz eğer yani mobil sitelerimiz varsa arkadaşlar, bunları da Google'a bildirmemiz gerekiyor. Sonra mobil cihaz kullanıcılarına doğru bir şekilde rehberlik etmemiz gerekiyor. Yani sitenin nasıl kullanıldığını e, cihaz kullanıcılarına anlatmamız gerekiyor. Yani reklamlar ve site analizi. Web sitemizin e, reklamını doğru metotlarla yapmamız gerekiyor. Web yöneticisi ücretsiz araçlarından yararlanmamız gerekiyor. Burada web yöneticisi ücretsiz araçlarını e, Google arama Google tarafından sağlanmaktadır arkadaşlar. E, bunlardan da bahsedeceğiz. Web sayfamızın <clears throat> PageRank'ten bahsedelim arkadaşlar. PageRank web sayfamızın değerinin tasarım, içerik ve bağlantı kriterlerine göre Google tarafından not verilmesidir. Bu not on üzerinden verilir ve sayfanızdaki yönlendirmeler ve içeriklere göre artabilmektedir. PageRank Google'ın popülaritesinin ve başarısının başlıca sebebidir. Backlink, backlink alımı site için önemlidir. Özellikle içeriğinizle alakalı linkler sitenizi her zaman üst sıralara taşır. Backlink almak bir sitenin altına sizin linkinizi koyması değildir. Backlink S E O'nun büyük kısmını kapsamaktadır. Aynı zamanda backlink ile sandbox riski ve filtre riski de vardır arkadaşlar. Backlink'te işin mantığı sayfa sayısını aşırı sayfa sayısını asmayacak şekilde e, anla, almaktadır. Yani bir sitede kırk sayfa ve dört yüz bin backlink var ise filtreye girebilmesi söz konusudur. Burada buna dikkat etmek gerekiyor. Yani belli sayfa sayısına göre hani ona uygun backlink almak gerektir arkadaşlar. Fazlası olursa eğer Google kesinlikle listelemeyecektir. Filtreye takılacaktır sitemiz. Google Webmaster araçları. Google Webmaster araçları sizi S E O'ya hazırlamaktadır. AdWords kelime bulma aracı. Burada linki belirtilmiştir arkadaşlar. AdWords anahtar kelime bulma aracı ile hangi kelime ne kadar aranmış görebilme olanağı vardır. Böylece yeni domain almadan önce fikir sahibi olunabilmektedir. Ayrıca arama hacimlerine bakarak hangi konulara yönelebileceği öğrenilmektedir. Site bu bölüme kayıt edildiği zaman daha kısa sürede e, işleme alınmakta ve dizinine eklenmektedir arkadaşlar. Google arama, aramada listelenmektedir. E, bir de Google S E O'larına uygun bir şekilde çalışmak istersek arkadaşlar, e, sitemizde kesinlikle site haritası barındırmalıyız ve bu site haritasını Google Webmaster araçlarından eklenmemiz gerekiyor sitemizin e, sayfaların listelenmesi için. Bu da çok önemli bir etkendir. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada son bulmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar.